Evet arkadaşlar, atomun yapısında son üç sorumuz kalmıştı. Onları da yapalım ve kaydetmiş olalım. Şimdi bu üç sorumuz kaldı bu konuda. <clears throat> Yani nasıl yapılıyor bakalım sorularımız. Kolay mı zor mu? Şimdi arkadaşlar <clears throat> demiş ki X atomuna ait bir iyonun artı iki yüklü olduğu biliniyor. X atomu ve bu atoma ait X artı iki iyonu için. İlk önce arkadaşlar bunu bir düşünelim. X atomu yazalım. X atomu ve başka bir X arkadaşlar uzakta yazdık. Birbirine karışmasın diye. Bu diğer X artı iki yüklüymüş. Diğer X artı iki yüklü. Evet, şimdi X arasında fark nedir? Ona bakacağız. Biz arkadaşlar bir bunların numarasını belirleyebiliriz. Numarasını belirleyelim. Diyelim ki X'imizin numarası arkadaşlar ee, ne olsun? on iki olsun. on iki. O zaman bu atom olduğu için arkadaşlar bakın atom olduğu için sıfır yüklü. Ne olacak arkadaşlar? on iki elektron olacak. on iki elektron olacak. Bu burada da arkadaşlar bakın atomun numarası on iki olur. Artı yüklü olunca değişmez. Elektron sayısı kaç? on olacak arkadaşlar. Elektron sayısı on. Dikkat ederseniz burada katyon oldu. Çapı küçük bakın. Katyon burada ise atom. Şimdi burada ne demiş ki niceliklerden hangileri e, bilinebilir demiş. E, <clears throat> niceliklerden hangileri bilinebilir? Arkadaşlar bir kere biz burada on iki yazdık ama burada arkadaşlar on iki bilinmiyor. Bakın onu, onu söyleyelim arkadaşlar. on iki bilinmediği için elektron sayısı da bilinmez. Yani çekirdek yükünü biz burada direkt bilemeyiz. X artı iki proton ve elektron sayıları arasındaki farkı arkadaşlar biliriz bakın işte. X artı iki yükünün proton ve elektron sayıları arasındaki fark kaç? iki arkadaşlar. Proton ve elektron sayıları arasındaki fark nedir? ikidir arkadaşlar. Fark iki. iki fark var yani. Proton ve elektron sayıları arasındaki fark. Bunu biliriz. B şıkkını bilebiliriz. Bakın cevaptı zaten arkadaşlar. Burada B şıkkı güzel bir soruydu. Ee, size söyleyeyim. X atom değerlik elektron sayısını bilemeyiz arkadaşlar. Yani buna göre bilmemiz zor. Çünkü sadece artı iki olduğunu söylüyor. Bilmemiz mümkün değil. X atomunun nükleon sayısını bilemeyiz. Bakın çekirdek, atomun çekirdeği hakkında bir şey vermemiş. Nötron sayısını yine bilemeyiz. Sadece B bilebiliriz. Çok güzel bir soruydu. Soru on ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Kaydetmeyi unutmayın soruyu. Evet. Şimdi arkadaşlar şu soruda X ve Y atomlarının proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıdır demiş. Proton sayıları aynıysa arkadaşlar aynı atomlar demektir. Proton sayıları aynıysa nedir arkadaşlar? Aynı atomlar demektir. Mesela diyelim ki e, X'in X olsun, diğeri de işte arkadaşlar ne olsun? Y, Y'miş. X'in diyelim ki proton sayısı arkadaşlar on bir ise proton sayısı on bir ise bunun da proton sayısı on birmiş. Ama nötron sayıları farklı arkadaşlar. Bunun diyelim ki nötron sayısı e, on iki ise diğerinin nötron sayısı e, nötron sayısı on bir olabilir arkadaşlar. O zaman tabii ki kütleleri de farklı olacak bakın. Bunun o zaman kütlesi yirmi üç iken öbürünün kütlesi yirmi iki arkadaşlar. Demek kütleleri de farklı olacak. X ve Y atomu böyle diyebiliriz. Sonra Z atomu demiş. X ve Z atomunun nötron sayıları aynı demiş. Bir de arkadaşlar burada Z var. Ee, Z var arkadaşlar. Nö- Z'nin nötron sayısı X'inkiyle aynıymış. Yani Z'nin nötron sayısı da arkadaşlar Z'nin nötron sayısı da ikiymiş. O zaman diyelim ki Z arkadaşlar kütle numaraları farklı. O zaman bakın nötron sayısı aynı X'le. O zaman proton sayısı farklı olacak. Yani kütle numaraları farklı diyor çünkü arkadaşlar. Kütle numarası diyelim ki burada bunun kütlesi yirmi dört olsun. X ile aynı olmasın. Ee, o zaman proton sayısı kaç yaptı? on iki yaptı. Demek ki Z'de böyle bir atom olabilir. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. X ve Z'nin kimyasal özellikleri farklıdır. X ve Z'nin arkadaşlar kimyasal özellikleri farklıdır. Çünkü arkadaşlar X ile Z farklı atomlar. X ve Z farklı atomlar diyoruz. X ile Y izotoptur arkadaşlar. Doğru bakın. X ile Z, Y izotoptur çünkü kütleleri farklı ve aynı atomlar. X ile Z farklı element atomlarıdır. X ile Z arkadaşlar farklı element atomlarıdır. Bakıyoruz arkadaşlar, X ile Z farklı element atomları mıdır? Evet doğru arkadaşlar. X ile Z farklı element atomları. Çünkü numaraları farklı. Y ile Z'nin arkadaşlar nötron sayıları aynıdır demiş. Y ile Z'nin arkadaşlar nötron sayıları aynı değil. Bunun on bir, bunun on iki. Yani cevap yanlış olan D şıkkı. Mesela burada bir de arkadaşlar ne var? E şıkkı var. X ve Y'nin fiziksel özellikleri farklıdır demiş. Bakalım arkadaşlar. X ve Y aynı atomlar olmasına rağmen evet kütleleri farklı. O yüzden fiziksel özellikleri farklıdır. D şıkkı da doğru arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soruydu. Mutlaka kaydedin soruyu. Ee, soru on üç. Bu konuda son sorumuz. Evet yapalım. Şimdi arkadaşlar diyor ki iyonlarının proton sayılarının toplamı elli sekiz. Proton sayılarının toplamı elli sekiz. Ee, elektron sayılarının toplamı ise elli beşmiş. Yani şurada biz bir daha yazarsak onu daha net görmek için aslında büyütelim, yazmayalım belki. Evet, büyütsek daha iyi olur.
Bakın arkadaşlar şöyle bir soru. Ee, şimdi demiş ki proton sayılarının toplamı elli sekizmiş arkadaşlar. Proton sayılarının toplamı elli sekiz. Yani A artı yirmi dokuz toplayalım hemen. A artı yirmi dokuz eşittir arkadaşlar kaç yapıyor? Ee, elli sekiz arkadaşlar. elli sekiz. O zaman A ne yapar? A ne yapar? A eşittir elli sekizden yirmi dokuz çıkartırsak yirmi dokuz yapar. Demek ki yirmi dokuz protonu varmış arkadaşlar. yirmi dokuz proton varmış kimin? X'in arkadaşlar. Demek X ile Y aynı atomlarmış arkadaşlar. X'in çünkü proton sayısı Y'ninkiyle aynı çıktı. Yani X'in de protonun sayısı yirmi dokuz. Demek ki aynı atomlar diyoruz. X'in yükü artı yük. X'in yükü artı yük. Elektron sayısı kaç yapacak o zaman arkadaşlar? yirmi sekiz elektron yapacak. yirmi sekiz elektron yapacak diyebiliriz. Şimdi elektron sayısı da arkadaşlar toplamı elli beşmiş. O zaman hemen yapalım. Bakın elektron sayısının toplamı çünkü elli sekiz, elli beş diyor. yirmi sekiz elektron artı B, pardon şey, Y'nin elektron sayısını topluyoruz. Yani Y'nin elektron sayısına E diyebiliriz arkadaşlar. Y'nin elektron sayısına E diyelim. Eşittir elli beşmiş. O zaman Y'nin elektron sayısı arkadaşlar kaç çıktı? E eşittir. elli beşten yirmi sekiz çıkartırsak e, kaç yapar arkadaşlar? yirmi yedi yapıyor. Yani yirmi yedi E eksi yaptı. O zaman arkadaşlar Y'nin elektron sayısını buraya yazalım hemen. Y'ni yazdık arkadaşlar. Elektron sayısı kaç yaptı arkadaşlar? yirmi yedi arkadaşlar. yirmi yedi. yirmi yedi E eksi. Proton sayısı kaç arkadaşlar? Proton sayısını da söyleyelim. Proton sayısı kaç? yirmi dokuz, bakın orada gözüküyor. yirmi dokuz. O zaman arkadaşlar proton sayısı iki fazla. Demek ki yirmi yediye kaç, kaçı toplayayım ki yirmi dokuz yapsın? Tabii ki artı iki. Demek ki bunun yükü artı iki arkadaşlar. B burada artı iki olduğunu görüyoruz arkadaşlar. B'nin artı iki olduğunu görüyoruz. Evet, artı iki olduğunu arkadaşlar B'nin görüyoruz. Şimdi burada arkadaşlar A yirmi dokuz çıktı. B artı iki çıktı. Bakın A şıkkı doğru. Şimdi X ile Y birbirinin izotopu mu arkadaşlar? X ile Y birbirinin izotopu mu? X ile Y aynı atom, kütleleri farklı. O zaman izotop arkadaşlar. X ile Y izotoptur deriz. Ee, X artı iyonunun çapı Y, B, Y, B, B artı iki idi arkadaşlar. Çapı daha büyükmüş. X artı bir, Y artı iki. Evet, artı bir yüklü olan daha büyük çaplıdır. X artı Y B aynı elemente ait iyonlardır. Doğru arkadaşlar, bakın elementler aynı element. Yani yirmi dokuz numaralı element. Hatta bu bakır elementi. yirmi dokuz numara bakır elementi. Yani aynı elemente ait atomlar. Kütleleri farklı.
İyonlardır dedik. X artı Y B iyonlarının fiziksel kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Arkadaşlar yükleri aynı olmadığı için kimyasal özellikleri aynı olamaz. Zaten fiziksel özellikleri hiç aynı olamaz. Kütleleri farklı. O yüzden arkadaşlar yanlış cevap E seçeneği diyoruz. Evet arkadaşlar, burada dersi üç soruyla kalmış. Zaten üç soruyla dersimizi arkadaşlar bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşürüz.